Bu video bir oyun incelemesi değil. Oyun dünyasını merak edip de arada bir neler oluyor burada acaba diye kontrol eden birisinin kendini güncelleme çabası. Oyunlarla olan ilişkimi, bu konudaki geçmişimi daha önce Konsol Üstü kanalından Murat'a anlatmıştım. Şuradan izleyebilirsiniz. Dolayısıyla eğer sıkı bir oyuncuysanız aradığınızı bu videoda bulamayabilirsiniz.
Росомаха.
Ama oyuncu olmaktan çok oynatıcı olmak ilginizi çekiyorsa o zaman doğru yerdesiniz. Bu arada oyun derken şunu kastediyorum. Bu bir android. Bu da bir insan.
Thank you, Marcus.
Bu insan bu androide oku demiş. O da kitaplığa göz gezdirip bakın hangi kitabı seçmiş.
Oha, ben kitap okudum hatırlamıyorum lan. Okumuş muydum?
Okumamışsın abi sen.
Ben okumadım.
Ya piyano çalıyorsun ya kitap okuyorsun bildiğim kadarıyla.
What are you reading?
Aynen, piyano çalmışsın abi.
Ben piyano çalmıştım.
Plato's Republic. It's one of the books you recommended.
So, what do you think?
I quite like philosophy, I think. It asks the questions that I can't answer. You know, what is right or what is wrong, for example. It's not something that is so easy to decide.
Android'in yaptığı bu yoruma karşısındaki insan, bilge insan ne diyor biliyor musunuz?
Asking questions that have no answers is part of being human, Marcus.
Evet, bu oyun insan olmanın ne demek olduğunu sorguluyor. Adı da Detroit Become Human. İnsan olmak.
Okudum mu ben de?
Olaylar bundan yirmi yıl sonra iki bin otuz sekizde geçiyor. Çok da uzak olmayan bir gelecek. Makine zekası insanınkine çok yaklaşmış. Üstelik artık bizimkine çok benzer bir bedeni de var.
My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
İşte biz bu oyunu oynarken o bedenleri kontrol ediyoruz, onları oynatıyoruz. Yapacağımız seçimlerin, vereceğimiz kararların sonuçlarına göre bu androidler ya da etrafındaki insanlar ya hayatta kalıyor ya da ölüyor. Fakat pek çok oyundan farklı olarak kontrol ettiğiniz karakter ölürse oyun bitmiyor, game over olmuyor. Oyun onsuz devam ediyor. Ben bu oyuna üç farklı perspektiften bakmaya çalışacağım ve tahmin edeceğiniz gibi bunların ilki teknoloji perspektifi olacak. Oyundaki tüm karakterler, gerçek aktörler, aktrisler üç
Aynen ya, bu herif o herif ya işte. Söylemiştim size. Shawshank Redemption'daki Guard abi bu herif. Esaretin Bedeli Türkçesi. Bu herif.
Hatırlarsınız kesin izlediyseniz.
Boyutlu taranarak oluşturulmuş. Onların bir çeşit dijital kopyası yaratılmış. Sadece fiziksel özellikleri değil, hareketleri de özel bir stüdyoda üç boyutlu hareket algılayıcılarıyla yakalanmış.
Promise you'll never go.
I promise.
Kara! Are you okay? Are you hurt? Wait a minute. Leave her alone! Kara! Leave her alone!
Bu teknik yıllardır sinema dünyasında da oyun dünyasında da kullanılıyor. Hatta Yüzüklerin Efendisi'ndeki Gollum karakterini canlandıran Andy Serkis kendisini filmde fiziksel olarak hiç
Ne? Böyle bir timing var mı ya? Donate sesi Gollum'du. Ozi ne yaptığının farkında mısın? iki yüz lira üstü geldiği zaman iki donate sesi var. Biri Bam Bam Çiki Çiki Caho, birisi Gollum. beş yüz lira attın. Tam o anda Gollum sesi geldi. Gollum sesi geldiğinde ekranda Gollum vardı. Abi Ozi Illuminati. Confirmed abi şu an herif Illuminati yani. Ya şimdi bu yayına nasıl normal insan olarak devam edeyim? Nasıl olacak o iş? Abi istesek yapamazdık şunu ya. Alfred neler oluyor oğlum? Benimle benimle konuş, neler oluyor? Neler oluyor oğlum? Bu ne bu? Bu ne? Nasıl oldu bu Alfred? Yalanma beni. Nasıl oldu bu oğlum?
Benim güzel oğlum. Ozi abin sana dört aylık mama parası mı gönderdi? He? Doydun mu sen dört ay şimdi? He? Hadi bir dans et. <laughs> Dans etmekten de hiç keyif almıyor. Hala bak. Sen ne yapıyorsun? Tamam artık yalama ellerimi, yalama. Yalama ellerimi, tamam. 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 Ay benim oğluşuma. Vallahi <clears throat> bin dokuz yüz doksan altı T L oldu. Bugün iki bini geçer diye düşünüyordum. Ozi bin dokuz yüz doksan altı T L attı. Ya işte.
Görmesek de bu performansıyla ödüller aldı.
Eyvallah Ozi. Çok teşekkürler abi.
Buna modern kukla oynatıcılığı da diyebiliriz. İşte bu oyunda iki yüz elli farklı oyuncu yani kuklacı beş yüz on üç farklı karaktere can vermiş.
Oha.
Yani bu dünyada sizden başka beş yüz on iki kişiyle etkileşime girebilirsiniz. Bunu bir düşündüğünüzde gerçek hayatımızda hayatımız boyunca belki de bu kadar çok insanla, kişiyle muhatap olmuyoruz. Bu kuklacıların fiziksel performanslarını üç yüz yirmi dört günde toplam otuz beş bin plan olarak kaydetmişler ve bu verileri kullanarak yetmiş dört bin animasyon yapılmış. Üç boyutlu animasyon filmlerini de izliyoruz.
Oha.
İşte oralarda da bu tür gerçekçi etkileri yaratabilmek için bilgisayar hesaplamaları, renderlar yapılıyor ve bu işlem her bir karesi için saatlerce sürebiliyor. Oyun dünyasındaki zorluk da burada çünkü bu
Ya ben çiki çiki caho <laughs> iki ay sikeceğim ya. iki yüzün üstünde çiki çiki, Allah Allah. Ozi tamam atma yeter, utandım amına koyayım, atma ya. Atma abi. Allah razı olsun, tamam dur yeter. Ben onu ayarlamıştım ama yeter abi, gözünü seveyim tamam. El, al, al cebine be, konuşamıyorum. Cebine bereket abi. Sağ ol, şey yapma. Dur bakayım, ben onu ayarlamıştım. Tamam işte yüzün üstü. Yüzün üstünde bu çıkması lazım. Allah Allah. Tamam ben yaptım abi, atma gözünü seveyim atma.
hesaplamaların gerçek zamanlı olarak yapılması gerekiyor. Bu oyunda izlediğimiz her şey, ışıklar, gölgeler, dokular tüm detaylarıyla ve dört K çözünürlüğünde saniyede otuz kare olarak hesaplanıp bize gösteriliyor. Tüm bu teknik detayları size vermemin sebebi işin perde arkasına bakmanızı sağlamak. O perdenin arkasında yüz seksen kişilik bir ekibin dört yıllık bir çalışması var.
üç bin sayfalık bir senaryo ve milyonlarca satır kod yazılmış. Artık teknoloji kullanılarak bu şekilde de değer üretiliyor. Daha geçen hafta bir Türk oyun firması Gram Games iki yüz elli milyon dolara satıldı. iki bin on ikide kurulmuş ve yetmiş yedi kişinin çalıştığı bir şirket altı yıl gibi kısa bir sürede bir milyar liradan daha fazla bir değere ulaşabildi. İşte oyun oynarken bir yandan da o oyunu sizin yazabileceğinizi, kurgulayabileceğinizi, ileride bunun sizin mesleğiniz ya da girişiminiz olabileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Oyunu kurgulayan, onu kodlayan kişi siz olabilirsiniz. Oyuncu olmaktan çok oynatıcı olmak derken biraz da bunu kastediyorum. Şimdi gelelim ikinci perspektifimize. Tasarım.
What are you reading?
Oh, Keats' Odes. It's one of the books he recommended.
So, what do you think?
Well, there's a lot of sadness in his poems.
Hmm. Keats was in love. There's nothing like love to make a man feel more miserable.
Sinematografi, ışık kullanımı, alan derinliği, özellikle arka planların bulanıklaştırılarak karakterlerin ve onların duygularının öne çıkartılmasının sağlanması gibi çabaları oyunu oynarken zaten çok kolayca hissediyorsunuz. Öte yandan bazı canlandırmalarda stilistik tasarımları da görebiliyoruz. Ama ben öyle hemen görülemeyecek, fark edilemeyecek bir tasarım boyutuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Mekan tasarımına ve özellikle belirli bir mekanın seçimine, oyunun adında da dikkatinizi çekmiştir herhalde. Detroit kelimesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir şehir bu. iki bin on beşte UNESCO tarafından tasarım kenti olarak seçilmiş. Şimdi böyle düşününce aklınıza çok parlak, çok şaşalı bir kent geliyor değil mi? yüz yıl önce gerçekten de öyleymiş. Hatta bugün adını çokça duyduğumuz o Los Angeles'lardan, San Francisco'lardan filan çok daha gösterişli, çok daha popüler bir kentmiş Detroit. Çünkü bin dokuz yüz üçte Ford otomobil fabrikasını buraya kurmuş. Ardından Chrysler, Dodge gibi diğer üreticiler de burada fabrikalar açmaya başlayınca Detroit yirminci yüzyılın otomotiv başkenti haline gelmiş. Otomobillerin seri
Hatta Detroit takımının adının Detroit Pistons olma sebebi de bu e, fabrikasyonun Detroit'te çok yaygın olmasından, tam bir sanayi şehri olmasından ötürüdür.
olarak üretilmeye
Ben hiç gitmedim ama oradan biliyorum bir tek sanayi şehri olduğunu. Detroit Pistons'ın adı neden Detroit Pistons diye araştırdığım zaman öğrenmiştim.
başlandığı bu döneme ikinci sanayi devrimi ya da Endüstri iki sıfır adı veriliyor. Fakat iki bin on sekiz yılı itibariyle Detroit Amerika Birleşik Devletleri'nin en fakir şehirlerinden biri. İşsizlik yüzünden hızla azalan nüfusu nedeniyle bu kent neredeyse terk edilmiş bir harabeye dönüşmüş durumda. Suç oranları da en yüksek seviyelerde.
Neden mi? Detaylarına fazla giremeyeceğim ama kimileri bunu ırkçılığa, ayrımcılığa bağlıyor, kimileri de teknolojik gelişmelere ayak uyduramamaya. Endüstri iki sıfırı siz kurmuş olabilirsiniz ama üç sıfır çıktığında, geldiğinde ona ayak uyduramazsanız sonunuz Detroit gibi olur. Hiç fark etmeden bir harabeye dönüşürsünüz. Ondan sonra istediğiniz kadar geçmişinizle övünün. İş işten geçmiştir. Yine de silkinip kendine gelme şansı her zaman vardır. İşte bu oyunda bugünlerde silkinmeye başlayan bir Detroit'in yirmi yıl sonra nasıl geliştiğini görüyoruz. Muhtemelen Endüstri dört sıfır dalgasını yakalamış ve bu kez otomobil yerine bu androidleri üretmeye başlamış. Oyunun mekan tasarımlarında bol bol terk edilmiş endüstriyel alanları, fabrikaları görüyoruz.
Evet, devamlı inşaattalar.
Bir yandan da küllerinden doğmaya çalışan şehrin yeni teknolojilerini. Ama bu teknolojilerin tasarımında çok gerçekçi bir yaklaşım benimsenmiş. Öyle uçan arabalar falan yok. Ama günümüz dünyasında da artık görmeye çokça başladığımız dronlar çok daha gelişmiş modelleri ve kullanım şekilleriyle karşımızda. Kendi kendine gidebilen otonom araçlarsa her yerde.
Araç tasarımları muazzamdı ya. Arabaların kapı açılışı falan çok iyiydi ya.
Ancak bir sorun var. Önemli bir sorun. Belki de Detroit gelecekte her şeyini yenilerken bir şeyi göz ardı etmiş. Geçmişte onun çöküşünü hızlandıran ayrımcılık meselesini. Otobüslerin arkasında androidler için ayrılmış bir bölüm olduğu hemen dikkatinizi çekiyor. İnsanların arasına karışıp pek çok düşük seviye işi yapmaya başlayan bu robotlar her ne kadar zeka sahibi olsa da toplumda köle statüsündeler. İşlerini kaybeden insanların nefretini toplamışlar. Nefret insani bir duygu. Makinelerle insanlar arasındaki en temel fark bizim zekamız değil, duygularımız. İşte bu oyundaki robotlar sadece zekalarını değil, duygularını da geliştirmeye başlamışlar. Bu da bizi oyuna üçüncü bir perspektiften bakmaya zorluyor. Sanatsal perspektiften.
Macbeth.
What are you reading?
Uh, Macbeth. It's one of the books you recommended.
So, what do you think?
Human emotions are intriguing, though I can't really say that I fully understand them.
Humans don't understand them either. They rule our lives, but we have no idea why they make us feel like beggars or kings. Life without emotions wouldn't be worth living.
Günümüz hikayeciliğinin anlatım sanatlarının artık en çok işlemeye başladığı temalardan biri bu. Daha önce Westworld dizisinin felsefesinden bahsederken de bu konuya değinmiştim. Çeşitli sorular sormamız gerekiyor.
Ben hala ikinci sezonu izlemedim ya.
Günün birinde bizim kendi ellerimizle yarattığımız bu robotlar zekalarının yanı sıra o duygularını da geliştirirse ne olur? Bizlerle eşit haklara sahip olduklarını göstermek isterlerse ne yapacağız? İsyan ederler mi? Yoksa barışçıl yollardan mesela gösteri ya da yürüyüş yaparak mı haklarını ararlar? Peki bir hakları var mı? Tüm bu sorular şu an için size çok anlamsız, hatta gereksiz gelebilir. Sonuçta insan değiller. Dolayısıyla hakları filan da yoktur deyip kestirip atabiliriz. Peki ama insan ne demek? İşte bu soruyu sorduğunuz anda modern dünyanın bu oyunları, filmleri, dizilerinden kopup bir anda kendinizi kadim felsefelerin oyun alanında buluyorsunuz. İnsan olmanın ne demek olduğunu sorgulamaya başlıyorsunuz. Oyun daha başlığından itibaren Become Human, insan olmak diyerek bizi bu sorgulamaya zorluyor. Ve bunu yaparken bizim empatimizden faydalanıyor. Bizi bir androidin yerine koyuyor. Sonra da bir simülasyonun ortasına bırakıyor. Bu simülasyonun bizim hayatımızdan pek de bir farkı yok. Androidler bu kadar zeki olabilir mi? Asla olamaz gibi tartışmaları bir kenara bırakalım şimdi. Onları bir sembol olarak kabul edelim. Bizden farklı olan, farklı düşünen, farklı hisseden biri olduğunu farz edelim. Kendimizi böyle birinin yerine koyduğumuzu varsayalım bu simülasyonda. Gerçek hayatta olduğu gibi yüzlerce farklı karakterle, olayla etkileşime geçiyoruz. Bu durumlarda aklımızı ya da duygularımızı kontrol ederek seçimler yapıyoruz. Yaptığımız seçimler bizim bu hayatta daha iyi ya da daha kötü bir duruma gelmemize yol açıyor. Hayat çizgimiz ya da kaderimiz bu oyundaki flowchart'ta olduğu gibi dallanıp budaklanıyor. Ve her dallanmada hem bu oyunu tasarlayan kişilerin hem de kendi iradelerimizin yansımasını buluyoruz. Bu dünyanın bizimkinden pek de bir farkı yok.
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are and want to become. This world doesn't like those who are different, Marcus.
Hadi oğlum uza. Hadi artık yeter, yeterince sevdirdin kendini ya.
Don't let anyone tell you who you should be.
Farklı olanların sevilmediği, ötekileştirildiği bir dünya. Asıl çelişki de bu zaten. Kendimizi kabul ettirmek, toplumda bir yer kapabilmek için başkalarına benzemeye çalışıyoruz. Silikleşiyoruz, robotlaşıyoruz. E bu durumda bizim hayat oyunumuzun adı Become Human olmaz ki. Become Android olur. Hadi biz şimdiden androidlere haksızlık etmemeye başlayalım. Robotlaşmayız belki ama insan olmaktan uzaklaşırız. Eğer yapacağımız seçimleri bir başkasının iradesine bırakırsak sonucu bu olur. İnsanlığımızı sorgulamaya başlarız. Kim olmamız gerektiğini bir başkasının söylemesine izin verirsek işte o başkasının bize biçtiği rolü oynamaya devam ederiz. Artık bir oyuncu olmaktan çıkıp oynatıcı olmanın vakti gelmedi mi?
Vay be.